Ufak da olsa ne zaman bir adım gelir ya da bir iletişim, bir haber gelir? Sadece zaman soruyorum. Zaman. Ne zaman? Çok merak ediyorsunuz bunu biliyorum. Şimdi bu kart tabii ki Başak bu grubunu temsil ediyor ama şöyle de söyleyebiliriz bu karta baktığımızda toprak dönemi, herhangi bir toprak döneminde olabilir. Bu toprak dönemi işte Nisan, Mayıs ayları, Boğa dönemi, Ağustos, Eylül ayları, Başak dönemi, Aralık, Ocak ayları da Oğlak dönemlerini temsil ediyor. Bu burçlardan gelebilecek elbette adımları da temsil ediyor olabilir. Ama şunu da söylemek istiyorum. Şu anda başka şeylerle ilgileniyor. Sizi düşünmemek için de başka şeylerle ilgileniyor olabilir. Adım atmamak için de başka şeylerle ilgileniyor olabilir. Ama sonrasında diyor ki kartımız, bak diyor çok az kaldı aslında. Hani öyle çok da değil. Hani burada belki de işte ikili vadeler olarak kodlayasım geliyor nedense. Kartla 2'nin bir ilişkisi yok ama 8 olduğu için ona tamamlayalım dedim. İkili vadelerde kalbime hafif geliyor bu enerji. Sen de uyumlanıyorsan ikili vadeyi alıp kabul edebilirsin. Ben 2 gün olarak mühürlüyorum aşkla.